A.CABBAR Karahan ile günün yorumu.
Çok mu nankörüz? Genç adam sabah erken kalkmış, namazını kılmış, işinin yolunu tutmuştu. Sabahın ilk ışıkları yeni yeni ağarmaya başlıyordu. Birkaç gündür midesinde hissettiği rahatsızlığı onu iyiden iyiye zorlamaya başlamıştı. Yürüdükçe sancıları artmaya başladı. Artık yürüyemeyecek hale gelmişti. Çevresine baktı, bir adam gördü. Amca, beni hastaneye götürebilir misin? Ölüyorum dedi. Oğlum hemen 100 metre sonra özel bir hastane var, seni götüreyim dedi. Bir şey diyememişti. Özel hastaneye gidecek parası yoktu ama ölmek üzereydi. Bir iki dakika sonra özel hastanenin acil servisinde doktora ölüyorum, midem beni öldürüyor dediğini hatırlıyordu. Hastanede kendisine bir hasta bakıcı verilerek film, ultrason, tahlil vesaire hepsi yarım saat içerisinde hallolmuştu. 45 dakika sonra ameliyata hazırdı genç adam. Kimlik, sigorta, hatta ismini bile sormamıştı kimse. Birkaç saat sonra yatağının üzerinde yatarken ameliyatı yapan doktor yanındaydı. Geçmiş olsun, mideyi deldirmişsin. Ameliyat başarılı geçti. Kimsen yok mu? Kimi çağıralım? Evraklarını, cüzdanını kim getirebilir? Genç adam biraz yutkunduktan sonra, kimsem yok, bir arkadaşım var. Onu ararsanız cüzdanımı getirir size. Hastanede işler tıkır tıkır işliyordu. Genç adam elinin altındaki düğmeyi her bastığında hemşire yanı başında bitiveriyordu. Her şey vardı. Özel odasında tek başına her türlü konfora sahipti. Buna karşın içinde hep bir sıkıntı vardı. Kim bilir kaç para alacaklar benden bu hizmetlere karşılık. Durumum da iyi değil diye içi içini yiyordu. Doktorun kendisini kontrole geldiği sırada, doktor bey beni ne zaman taburcu edersiniz? Birkaç gün daha kalacaksın. İyice iyileş sonra seni gönderelim. İçinde yine korkular başladı. Nasıl verecekti hastane parasını? Nasıl karşılardı bu meblağı? Nereden bulacaktı? Sonra hocam beni bugün çıkarsanız olmaz mı der. Hayır, senin biraz daha kalman gerek. İyi de hocam benim param yok. Ben masrafı karşılayamam deyince doktor, devlet baba sağ olsun sen tasalanma der. Ne devlet babası dedi içinden. Bugüne kadar hep devletten kaçmıştı. Baba diye ortalıkta gezenlerin milletin anasını nasıl ağlattığını düşündü. Nereden çıktı şimdi bu devlet baba? Ziyaretine gelen yaşlı adama konuyu sorunca bütün masrafını devlet sigortadan dolayı ödeyecek cevabını aldı. Bu cevap karşısında uçmak için kanat aradı. Tam o sırada televizyonda haberler, haberlerde de başbakan vardı. Yaşlı adam genç adamın dalgınlığını görünce biraz da düşüncesini dağıtmak için sordu. Başbakan hakkında ne düşünüyorsun? Oyumu vermeyeceğim çünkü asgari ücret çok düşük. Adam, ben de emekliyim, emekli maaşı düşük diye oy vermeyeyim mi? Eğer o başbakan olmasaydı bugün sen burada olamazdın. Kim bilir neredeydin, belki de ölmüştün.
Nasıl yani? Bu da ne demek deyince adam sen SSK'lı değil misin? Sen şimdi SSK hastanesinde bir kuyrukta olurdun, belki de o kuyrukların birinde ölmüş olurdun der. SSK kelimesini duyunca genç adam kendini bir anda kaybetti. Ortamdan soyutlanmışçasına daldı. Tam 15 yıl öncesine gitti. Daha 12 yaşında olduğu o talihsiz kazayı yaşadıkları güne gitti. Anne baba ve bir çocuklu araba kaygan yolda takla atmıştı. Çocukta hiçbir şey yoktu. Anne olay yerinde hayatını kaybetmişti. Babasınınsa durumu ağırdı. Can kurtaran çağırın demişti birisi. Ne güzel bir kelimeydi bu. Can kurtaran. İsmi Can Kurtaran'dı ama birçok yaralıyı yolda bırakarak canlarını kaybetmelerine sebep olmuştu o zamanlar. Kısa sürede can kurtaran gelmişti. Yakıt koyarsanız sizi götürürüz demişti. Babam ölüyor, siz yakıttan bahsediyorsunuz. Kanunlar böyle. Yapacağımız bir şey yok. Yakıt parası işi tamamdı. Yolda giderken devlet hastanesinin önünden geçmişlerdi. Çocuk ikinci şoku burada yaşıyordu. Neden bu hastaneye gitmiyoruz? Çünkü siz SSK'lısınız. SSK'lı olmak suç mu? Hayır ama kanunlar böyle. Ne kadar kötü bir şeydi bu SSK. Aklına bir an SSK'lı olmak, PKK'lı olmak gibi gelmişti çocuğun. Asıl sıkıntılar ise hastanede kendisini bekliyordu. Her yerde bir kuyruk, her taraf tıklım tıklım hasta doluydu. Eline bir kağıt sıkıştırdılar çocuğun. Git bu ilaçları al eczaneden gel. Eczaneye vardı. Kuyrukta bekle bekle sıra kendisine geldi. İlaç yok sözünü duyunca dünyası yıkıldı. Beklerseniz gelir ya da dışarıdan parayla alın. Hızlı adımlarla merdivenleri çıkıyordu. Babasını yatırdıkları 20 kişilik koğuşa geldiğinde duyduğu ses onu bitirmişti. Yazık oldu. Daha gençti. Kabullenmek istemese de babası hayatını kaybetmişti. Sırf SSK'lı olduğu için. O günden sonra hiçbir hastaneye gitmemişti. Korkuyordu hastanelerden. Çünkü SSK'lıydı ve SSK'lı olmak onun için büyük bir suçtu. İlk defa bugün gelmişti hastaneye, o da canı burnuna geldiği için. Genç adam bir an dalgınlığından çıktı. Babasının durumunu sonra kendi durumunu düşündü. O zamanlar neredeydi özel hastaneler? Neredeydi öyle herkesin her hastaneye gitme hakkı? Özel hastaneler sadece çok zengin olanların gidebilecekleri, çok az bir azınlığa hitap eden yerlerdi. Öyle herkes gidemezdi. Ama şimdi herkes geliyor ve istediği şartlarda tedavisini yaptırıyordu. Zihni biraz kurcalanmıştı genç adamın. İnnel insane lirabbihi lekenud. İnsan Rabbine karşı çok nankördür. Nankörlük mü yapıyordu acaba? Gözyaşları sicim gibi akmaya başladı bir anda. Ne için ağladığını bile bilmiyordu. Babasının çektiği eziyete mi, kendisinin nankörlüğüne mi ağlıyordu? Yaşlı adam onun bu halini görünce başını kucağına alarak ona sarıldı ve o da ağlamaya başladı. Genç adam yerinden doğrularak yaşlı adama şöyle dedi. Beni mescide götürür müsün? 2 rekat şükür namazı kılacağım. Neden? Nankör olmadığımı göstermek için. Yat yat. İyileşince şükür namazı kılacak çok vaktin olacak. Evet, Yukarıda anlatmaya çalıştığım olay yaşanmış gerçek bir olaydı. Kurgu ya da senaryo değildir. Belki de hepimizin başından buna benzer birçok olay geçmiştir. Şimdi kendi kendimize sormamız gerekmez mi? Biz çok mu nankörüz? Ne zaman bazı şeyleri görebileceğiz? Fi emanillah. Abdülcabbar Karahan.
Cabbar Karahan ile günün yorumu.